Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte Erzurum'un ilk bölümündeyiz. Ee, normalde e, Erzurum'u çekmeyecektim. Ee, siz söyleyin. Türk yapımı bir oyun ve e, çekmek istedim. Ve hikaye tabanlı olduğu için birazcık daha hikaye tabanlı oyunlara yönelmek istedim. Ee, Marvel Avengers çekebilirim, onu da belirtebilirsiniz istiyorsanız.
Bölüm bir.
Evet, birinci bölüm.
Kaçış.
Kaçış.
Of, oy.
Şöyle
Bir an için tünel hiç bitmeyecek sandım. Taylan sen salaksın oğlum. Bu soğukta ne yapıyorum ki ben? Ne sanıyordum ki kendimi? Macera perest mi? Bir an önce ısınacak ve dinlenecek bir yer bulmalıyım. Rastladığım o köylünün dediğine göre ileride imamın evi varmış. Gidelim bakalım.
tam okuyamadım ama orayı durduracağım zaten. Ee, dış kameraya neyle geçiyoruz? Bir saniye. Heh, C'ymiş. Arkadaşlar Erzurum'da şöyle bir zıplama olayı var. Çok hoşuma gidiyor bakın. Şu üç yüz altmış atması adamın. Aa, iki kere attım. Evet, karakterimiz bu. Karakterin adı ne olsun? Bir Erzurumlu ismi bulmak lazım. Karakterimizin ismi Metin. Tam Metin. Aynen. Tamam. Karakterimizin adı Metin. Metin böyle zıplıyor. Metin zıplıyor mesela ve etrafında dönüyor, geri düşüyor. Neyse, Metin'i yormayalım. Evet, cami var. Acaba ezan okunuyor mu ya? Bu arada ilk defa falan Erzurum oynuyorum. İlk defa falan. Çok iyi kelimeydi bu arada. Şu zıplamak çok hoşuma gitti ya. Zıplayınca staminadan eksiliyor mu? Bir şey olmuyor ya. Koşunca eksiliyor. Bakalım milli oyunumuz nasılmış. Evet, burada bir cami görüyoruz. Ezan okunuyor mudur lan acaba? Aha. Mezarlık varmış. Burada o, e, birinden görmüştüm galiba. Dua edebiliyorduk birine burada.
Nasıl dua edeceğiz ama? Dua et falan çıkmıyor. Aa. Nasıl ya? E mi? Aynen. E'ye bastım ve şu an Metin Fatiha okuyor. Aha. Bir gece boyunca herhalde biz dua ettik. Aha. Aha. Dın. Oğlum şu endama bak, şu duruşa bak. Üf üf. Hacı Eşref Camii. İçeriden bozuk hoparlör sesi geliyor. Aa, ev var. Eve nasıl gireceğiz? E, kapıdan gireceğiz. İçeriden kilitlenmiş. Bu eve girilmiyor galiba. Yola devam mı edeceğiz? Şurada bir tuğla bir yer var. Bu ne? Ha bak işte burası açık. Hep bir açık kapı bulunur. Kapatalım. Güzel taştan bir ev.
Selamünaleyküm. Kimse var mı?
Böyle seslendireyim mi adamı mesela? Şu an değil, şu an kendim yaptım. Ee, arkada seslendireyim. Aha, Lekola, Lekola. Aha çay. Çay şeyi, <laughs> çay krizi çaylar yapmış. Ne bu, Lipton değil mi? Aynen. Yaprağım yaprak sarma. Yaprağım yaprak sarma. Kıtlama şeker. Tamam, bu Türk oyunu belli oldu. Ne oldu lan? Oğlum neyle eğildim ben? He, tamam. C T R'ye basınca eğiliyormuş. Çekmece açalım. Tabii. Aha, bere bulduk. Babet çorap bulduk. Oğlum masanın aynısı benim anneannemlerde var. <laughs> Of. Geyik resmi falan böyle asma. Şimdi ne yapacağız? Soba. Tun yok, dal yok, kömür yok. Hiçbir şey yapamayacağız o zaman. Aa, Ayasofya. Yatak, uyuyalım bakalım. on saat uyu. Mis. Kalkma lan bir daha yataktan. Oo, gece yarısı olmuş. Bu saatte çakallar, kurtlar hep ortada cirit atıyordur. Odun buldum. Başka neye ihtiyacımız vardı şey yakmak için? Kibrit, sarımsak, çanak, soğan, kağıt. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya da burayı seslendiriyorum.
Bu sabah askerler geldi. Göktaşı çarpmasından dolayı köylüleri tahliye ediyorlardı. Onlara ulaşmaya çalıştım ama geç kaldım. Beni almadan gittiler. Eğer bunu okuyan olursa beni tepedeki gözcü kulesinde bulsun. Allah yardımcınız olsun.
Göktaşı çarpması ne alaka ya? Tepedeki gözcü kulesinde. Tamam.
Çok geç olmadan imamı bulmam lazım. Aha, imamı bulacağız. Ama önce bir ateş yakalım ya. Çok merak ettim bu ateş yakma olayını. Oğlum o değil de Türkler de yapıyor be. Üf üf. Biz biraz daha uyuyak. Sabah olana kadar. on saat uyuduktan sonra gene bir beş saat daha uyuyoruz. Biraz daha uyuyalım. Tam uyumamıza gerek yokmuş. Karnımız aç. Sarımsağı falan yiyelim bari. Çanak. Nasıl yemek yapacağız? Abi çay may yapalım ya. Bir hararetimizi alsın çay. Ha, pişir. Kar erit. Tamam. Erittik mi kar? Anlamadım. Türk kahvesi. Domuz eti. Tövbe yarabbim, yemiyoruz. Çağ kebabı. Bir patates bir de bir geyik eti bulsak. Pişirmeye başla. on beş dakika sonra suyumuz olacak. Ama karın açlığımızı nereden? Bu ne? Varol. E, İçindekini alamıyorum, aldım. O değil de evi sömürdük ha. Kıtlama şekeri bile aldık. Şu odunları alayım da lazım olur ya. Çantaya atalım. Oturabiliyoruz mu buraya? Yok. Oğlum. Uyuyalım da bir sabah olsun ya. Oğlum bu da ne sabah olmazmış. on saat uyuduk. Tamam mis. Şimdi tepedeki kuleye mi gideceğiz imam bulmak için? İmam bulunca ne yapacağız? Oğlum kapı ne değişik açılıyor ya. Bu tepeye mi gideceğiz? Ya ben buranın ne oldu? Aha. Nasıl oldu lan o? <laughs> Tam üç yüz altmış atacaktım. Aa, arka yere girdim lan. Vay, bak yanlışlıkla güzel şeyler keşfediyoruz. Aç şu kapıyı da buradan çıkarız. Kibrit, hurda metal. Şu küreği ver ya. Kürek iş yapar. Alamıyoruz. Aa, şurada da hurda metal var. Kumaş. Of, bıçağa bak. Raven'ın bıçağına benziyor aynı. Plastik hurda. Hep zaten her şey hurda şeylerle kaynıyor. Şuralarda bir şey var mı bakalım. Bir kumaş daha buldum. Merdivenden nasıl çıkacağız peki biz? Heh, tamam. Eğleymiş. Bu ne? Taş gibi bir şey var. Erzurum yapımcıları şu ağaca göz atın. Yanlış olmuş. Çıkık orası. Oğlum o ne lan öyle mavi şey? Nasıl çıkacağız?
Galiba öten şey odur. Şimdi oraya çıkmak için bıçak kul- kullanabiliyoruz mu? Bileme taşı lazımmış. Bıçak bileyebiliyormuşuz. Tamam. Oraya çıkmanın bir yolu var mı? Şöyle kat kat tırma. Aha! Az önce caminin içi göründü ha. Neyse. <clears throat> Nereden çıkabiliriz oraya? Arkada merdiven falan yok mu? Bir yol olsun, bir şey olsun. Aha! İşte hep düşünmek. Ulan bir de imam burada çıkıyormuş. Tut. Aferin. Haydi bismillah. Göktaşı. Oha. Gök. Çok korkunç bir ses geliyor. Tamam. E, imam da buradadır herhalde yani. Göktaşı bulduk. İmamı mı bulamayacağız? Aşağı düşsem canım azalır herhalde. Biz gene normal inelim. Hayır. Aa, canım düşmedi. Tamam. Dur biz gene dua edelim. Dua edince gündüz oluyor. Ha, dua etmiş. Allah kahretsin. Duanın sınırı mı var ya? O değil de bizim herif üşüyor ya biz. Sabah olmadan gitmeyelim en iyisi. Kapa bakayım kapıyı. Burada belki bir şeyler daha çıkar ya. Şu aşağıya aşağıya bak, bir elini uzat. O ne orada? Ama bak mermi bulduk mesela. Yani bunlara bak. <clears throat> Dur sobayı falan yakalım ya. Bizim herif bayağı üşümüş. Kafasında bere var, üşüyor adam. Şöyle. Bir kömür yakalım bence. Göktaşı bulduk yani. O kadar. Metin ile macera. Hadi biraz daha uyuyalım, su kaynasın. Sonra o kuleye gideceğim. Bu oyun bize gündüzü getirmeyecek. Ben çözdüm onu. Ver bakayım şunu. Kaynamış çanağı da direkt alıp çantaya koyuyor ha. Neyse. Yolda ateş mateş yakamıyoruz mu? Gerçi bütün kömürü kullandık ama. Metin ile maceralar. Hadi bakalım.
Bizim Metin çaycı herhalde, çayı çok seviyor. Hadi bakalım. Kesin gene bu kapı kilitlidir ha. Aha, beni yanılttı. Bu ne? Kargo gelmiş. Hiçbiriniz bakmıyorsunuz ya. O değil de ev güzelmiş ha. Böyle evler var mı acaba hala? Bir kıtlama şekerden mi bulacağız yoksa? Mercek. Allah. Dürbün falan mı yapacağız acaba? Kirbit. Her yerden de kumaş çıkıyor be. Sandalyeyi alabiliyoruz mu? Aha. Silah temizleme kiti. Güzel. Ama silahımız yok. Oo, bu ev güzelmiş. Acaba gitmesek mi buradan? Bu ne, baca var burada. Burada aşağı iniş falan yok mu? Oy, balta. Nacak yazıyor ama balta o balta. Bizim Metin Baltazar oldu. Şu iç kamerayı alsam şu içerideyken. Heh. Çok karışıyor her şey çünkü. Buradan devam edemiyoruz. Tamam, çıkalım. Oğlum kapının bizi ittirmesi ne kadar? Evin etrafında bir şey. Bu ne? Ha, bu dışarı, dışarıdaki yere çıkan yer herhalde. Neyse. O değil de oraya kadar yürüyecek miyiz ya? Tamam, gene videoyu hızlandırıyoruz, belli oldu.
Aa, giriş var galiba. Evet, bir zahmet olsun yani, o kadar dolaştım. Bu, buraya girmem lazım yani, girmezsem olmaz. Beni aşağı atıp duruyor ya, nasıl sinir oluyorum. Yarı canım gitti zaten. Umarım bir ayıyla mayıyla savaşmıyoruzdur. Oo, bu arada on numara mekanmış ha. Şu içeride soba vardır umarım, yoksa. Lan. Aha da ananı s- Ödüm koptu bu arada. Ödüm koptu bu arada. Şu göktaşını almaya gidiyorum. Dur lan, bütün staminamı toplayacağım. Koşa koşa gideceğim orada, o eve gireceğim. Bütün staminamı to- toplayayım. Kanıyor muyum ben? Koş. Evet, bütün plan iptal oldu şu an. Koş. Gel lan. Şu merdiven mi? Merdiven olsun. Gene ısırılacağız. Havlama lan. Evet, kitle anahtar lazım. Her şey için bir şey lazım. Çok iyi. Aga biz buradan kaçalım ya. Şu göktaşına da alayım. Belki elimde bir göktaşı gören kurt korkar belki. Ver ver. Gidelim buradan ya bu. Allah hala geliyor. O değil de biz öleceğiz galiba ya. Hala kanamam var. Aa, ben bandaj yapmıştım. Bir göktaşı daha. Tamam, belli, biz bugün buraya şey yapamayacağız. Kullan bandajı. Ha, şöyle. Kurt dalandı, ölüyorduk az kalsın ya. Zaten canım az. Ama anahtar lazımmış. Hedef. Oğlum imam buradaymış. Neyse, taş eve gidelim. Birazcık daha sola doğru. Şöyle aynen bu tarafta galiba. Taş o ev.
Aynen taş var ya. Şuradan bir tane mi? Çünkü galiba yine arkaya kadar dolaşmam lazım. Çıkmak için. Taş eve yetişmem lazım yoksa. Su içeyim. Şundan yiyeyim. Aa, dalın da meşale yapayım.
Meşale at olur mu ya? Meşale kullanmamız lazım ya. Şöyle bir şey mi yapsak acaba? İlker bir ışık kaynağı hiç yoktan iyidir. Ama onu biliyoruz. Ama meşale şöyle mi acaba? Heh. O değil, meşale niye tutmuyor mesela? Meşale böyle elini tutup falan bir ısınman lazım. Şöyle elini tutarsın meşale ısınırsın. Üşümek başarılarmış ya. Hem kurt ısırdı. Dursana mesela. Yok hiç durma hiç. O değil, galiba içemeyeceğiz ya. Mete iki yüz altmış yapıyor. O değil, biz de ikimiz oluyor. Yani havada hiç kahvaltı yapmazsak oluyor. Hava sıcaklığı eksi otuzmuş, biz eksi yirmi üç hissediyormuşuz çünkü giysi sıcaklıklarımız ve yüzde elliymiş. Saat gecenin üçü, yani uyuduklarımız hiçbir şey yaramamış ki. Bu bölümün ismi Metin yanlış oldu garanti. Koş koş koş.
Ha, şu sağ üstteki de herhalde elimizdekinin. Biz burada neyle ısınacağız? Soba yok, bir şey yok. Bu adam da ısınmak için bir şey istiyor ya. Soğuktan ölecek, geberecek şimdi. Haberi yok. Tamam, öldük galiba. Aa, Türk kahvesi içini ısıtır. Tarhana, kumaş. Ay, bir bıçak daha. Elektronik burada. Antibiyotik. E peki ilaç içsek olur mesela. Ben varolu içmek istiyorum mesela. Ne oldu? E canımız bir tık daha yükseldi. E diğer ilacı da içelim. Tamam, şimdi diğer sobalı eve doğru koşalım. Hep yanlış yollardayız ya. Hep yanlış yollardayız ya. Nerede? Tam solumuzda bu arada. Şu bakayım. Aynen. O sobalı eve yetişebilirsek yaşamayı da başarırız. Of. Koş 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 koş. Yak şu sobayı, yak yak yak. İnsan kibritle ısınmaz mı ya? Bak şimdi saat üçü elli geçiyor. altı saat uyusak sabah olması lazım. Bakalım. Heh, şükür ya. Ama altı saat uyumuş gibi görünmüyoruz yani şu an. Ve karnımız aç. Her şeyi de yedik maşallah. Tamam, imamı bulmamız lazım. Ee, orası radyo istasyonu. Onu öğrendik. Güzel.
Şimdi imamı bu herhalde tren yolu ortadaki. Tren yolunu takip ederek bulacağız galiba. Bir yaprak sarma mı yesek? Ama son sarmamızı yemişiz. Abi bir tane soğan göm. Bak soğan iyidir. Yani böyle yedin mi bir ağzın bir şenlenir, kestin mi gözün yaşarır. Yani soğan güzeldir yani. Zaten şurada bir soba şeyi tutuyor. Kesin imam orada saklanıyor.
Koş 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 koş. Hocam cuma namazı kılmak lazım. Baksana birinci eksi on yedi. Isınmadan çıkamıyor bir şey. Evet, şey taktik. Aha, İmam kesin öyle. Gelme. Hayır, şu an açma.
Videoya her zaman böyle hızlandırmalarda. Evet imam beyefendi. Yani seni kırmak istemiyoruz ama git yani. Yani camiye git yani bir. Heh. Burası mı? Yanlış yere gelmişiz ama yeni ev keşfettik. Sağ tarafımızda, unutmayalım. Şu, şu an baktığım yöne doğru gideceğiz. Yoğurt. Güzel. Çubuk kraker. Bu ne? Hiçbir şey. Aha, kömür. Su. Sebil. <laughs> Suyun ismi Sebil. Bu ne? Var. Ha tamam. Ateş yakmak için. Depo sandığı her zaman gibi boş. Tarhana. Yine kıtlama şeker. Aa, cezve mi o? Aynen cezve. Aynen bu burada da konaklayabilirmişiz yani. Ya, buranın aşağısından bir şey çıkar mı? Ee, çıkmazmış. Oha. O gösterişli ev şeyin mi? İmamın mı? Gene hızlandıralım bakalım bir videomuzu. Ee, bu arada e, hava sıcaklığını gösteriyor. Şöyle çekeyim bakın. Tam video hızlandırmasına devam. Bakın şurada. Heh. İmam hocam. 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 Cuma namazı için uyandırmaya geldim hocam. Mezarda dua da ettim. Mis. Sevap point. Şu krakeri yiyelim ya, bizim karnımız acıkmış. Tamam. Üşümüyoruz da bir şey olmuyoruz da bir daha canımız azalmaz bu sefer. Hocam. İmam beyler. Etrafta kurt köpek yok değil mi bak?
Isırıp duruyorlar zaten. Şu dalları toplayalım ya. Dallar işe yarıyor herhalde. Hoppa. Tamam. Aha.
Yapma! Çok geç kaldım.
İmam ölmüş ya. Şşş. İntihar mı ettin imam?
Eğer bunu okuyorsan muhtemelen çoktan ölmüşüm demektir. Vasiyetimdir. Allah rızası için cesedimi düzgünce gömüp bir Fatiha oku. Cesedimin kurda kuşa yem olmasına izin verme. Eğer buradan kaçmak istiyorsan Ziya'yı bul. Ziya dağlarda gezen bir avcıdır. Askerlerle gittiğini sanmıyorum. Mutlaka buralarda bir yerlerde olmalı.
Hadi. Ne yapacağız?
Demir yolunun yakınlarında bir kulübesi var. Buradan kaçmak için tek şansın Ziya olabilir.
Hocam sen niye intihar ediyorsun? Sen geçen cuma vaazında demedin mi intihar haramdır?
Allah yardımcın olsun.
Allah Allah. Allah Allah. E biz Ziya'yı nereden bulacağız şimdi? Ziya. Oğlum o değil de. Hocanın evi de on numaraymış. Hocanın evinde de kıtlama şeker bulacağız mı acaba? Aha dürbün. Hoca zengin takılıyor, gofret kola falan. Şuradan bir Kur'an çıkar mı? Çıkmadı tüh. Kibrit. Dışarıda da bir yer var. Orayı da gezelim. Sıkıştım ama çekil bir. Hocam oradan atlamasan iyiydi ama bak. Neymiş? Bu notu görüyorsan Ziya'yı bulmuş. Ben nasıl bulacağım Ziya'yı? Ya az önce gittiğimiz ev herhalde Ziya'nın eviydi. On numara görünüyor bu arada. Aha bak az kalsın şurada kurda kuşa yem oluyorduk ha. Neyse. Ee, evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Daha fazla için aşağıdan videoyu bir like, dislike oylamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtirseniz bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız sevinirim. Cyberpunk'ı beğenmediğiniz için devamı gelmedi mesela, örnek veriyorum. Forest'ın da devamı gelmedi. O başka bir sebepten. Bu arada bir sonraki video ne olmasını istiyorsanız i butonu koymuştum. Oradan oylayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.